Birdenbire bu dilenci kızın hot doguna ağzı sulanarak bakmaya başlar ve fırsatını bulur bulmaz ona atılır. Bu hareketi karşısında kız korkar ve ona bağırır. Dilenci ondan özür diler çünkü uzun zamandır açtır. Kız sinirlenerek bütün hot dogunu ona verir. Ancak birdenbire dilencinin nefesi tıkanır ve yere düşüp bayılır. Kız yardım için bağırır ama etrafta kimse yoktur. Ona kendi başına C P R yapmaya başlar. Ama adam hala kendine gelmez. Kız önce tiksinmiş gibi bir yüz ifadesi yapar, sonra cesaretini toplayarak ona ağızdan nefes vermeye çalışır. O sırada adamın ağzından bir pırlanta yüzük çıkar ve dilenci ona evlenme teklif eder. Kız bir anda öfkeyle ayağa kalkar. Bu davranışından dolayı tiksinir. Yüzüğü geri verir çünkü bir dilenciyle evlenmeyi hayal bile edemez. Tam o sırada dilenci eliyle işaret eder ve arkasından lüks bir araba gelir. Gerçek kimliğini açıklar. Aslında zengin bir iş adamıdır. Kıza hayatında sadece bir ayı kaldığını ve bu son günlerini yalnız geçirmek istemediğini söyler. Bu yüzden ona tekrar evlenme teklif eder. Bu kez kız biraz düşünür ve teklifini kabul eder. Sence kız doğru mu yaptı? Yorumlara yaz.